Gece saatlerinde Galata Köprüsü'nde balık tutan bir kişi yaslandığı korkuluğun kırılmasıyla Haliç'e düştü. Çırpınan kişiyi gören çevredekiler teknedekileri uyararak yardım istedi.
Bekle, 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 bekle. Bir kişi oradan gelsin, bir kişi.
Uzun uğraşlar sonucu denize düşen kişi teknedekiler tarafından can simidiyle kurtarıldı.
Köprüden herhalde aşağıdan düşmüş ya, alt kattan düşmüş. Aşağıdan. Bravo!
Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan kişinin durumunun iyi olduğu öğrenildi.
O korkudan yapamıyor, korkudan.
Olayla ilgili konuşan Mehmet Yontürk, köprünün korkuluklarının çürümüş olabileceğini belirterek yaz aylarında da benzer bir olay yaşandığını söyledi.
Buranın hepsi boş. Çürümüş böyle. Elim giriyor bak. Komple elim giriyor. Yani bu boydan boya hepsi boş, çürümüş.
Yaşanan can pazarı cep telefonu kameralarına yansırken polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.